Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Halil ve Ramazan abiyle beraberiz. Halil yeni bir far aldı. Mercekli.
Aynen.
Eskisiyle değişim yapacağız. Bunu yaparken de Halil bize nasıl montaj yapıldığını, tampon nasıl söküldüğünü anlatacak. Ramazan abi bize sağ olsun teknik desteklerde yardımcı oluyor.
Evet, yardım edeceğiz.
Benim araçta hemen sol tarafta. Biliyorsunuz benimkinde zaten mercek far vardı. Şu inşallah hata almadan bunu çözeceğiz.
Aynen kardeşim. Yapacağız.
Ben bugün çekeceğim, seni çalıştıracağım ama. Aracımız Fiat beş yüz Cabrio iki bin on iki dizel versiyonu.
Aynen.
Multijet bir üç yazılımlı bir motor var araç arkadaşlar. Bu benimkinden bayağı iyi gidiyor bu arada yani. Kullandığımız ama seninki manueldi değil mi kanka?
Kardeşim manuel benimki işte birkaç eksikleri var, onu yapacağız. Tamamlamaya çalışıyoruz.
Yavaş yavaş çözeceğiz. Bu arada far gerçekten kötü durumda. Dışında çatlaklar ve e, sararma mevcut. Sen temizlettiğin halde geçmedi dedin.
Yok, yanmış bu far. Dışı yandığı için parlatırsa işe yaramıyor.
Anladım.
O yüzden sıfırladık artık.
Sen zaten sürekli merceğe geçmek istiyordun.
Aynen.
Gerçekten arabanın da aurasını değiştiriyor. O yüzden iyi bir fikir olmuş bence. Sen bunu dışarıdan satın aldın.
Ben bunu İstanbul'da bir arkadaştan aldım ya. Bayağı da bekledik. Beklediğimize değdi.
Şöyle göstereyim.
Çok da iyi ya.
Şu an tabi folyolu da.
Yani yani alabil Xenon takacağız aynen.
Xenon takıp buna kullanabiliyorsun mercekle. İnsanları rahatsız etmeden kullanabiliyorsunuz. Bu muayeneden de geçer bu arada.
Geçer geçer kardeşim.
Bunun sinyali üst tarafta. Ona bir duyu aldın galiba sen. Onları da söyleyelim.
Aynen.
İnsanlar hazırlıklı olsun. Bunu açık haline getirelim mi? Hı hı.
Takılı değil. Takacağız işte. Şuraya sinyal aldık.
Bu sinyalin e, üzerindeki uymadığı için ekstra bir duyu aldı.
Suyu aldık. Bu aynı. Bak.
Halil onu ekleyeceğiz. Bir deneyeceğiz.
Ampulle beraber aldık.
İnşallah arıza yakmaz kanka bu duyu.
İnşallah. Yok kanka, yakmıyor.
Bakacağız bakalım.
Sökebilirsek. Söke sökebilirsek.
Sökünce yapalım kanka. Şimdi elimizde tutamıyoruz tek elle.
Onu birazdan bakalım. Sökemedik.
Tamam. Biz bir tamponu sökelim. Aşamalarını bir gösterelim.
Aynen.
Ondan sonra ilerleriz. Halil başlayalım. Bu ucu bu arada özel aldık. Bu tamponu açabilmek için.
Düşün kanka, sıkıntı değil.
Düşürme kanka. Hah.
İnşallah sökeceğiz hepsini.
Ver kanka.
Şunu bir zorlayalım.
O sıkışmış paslanmış olabilir. Bu dört vidayı söküp köşeye atıyoruz arkadaşlar.
Aynen, bir altlarda var kanka.
Şuraya atıyorum.
Şurada var da.
Şimdi evde denemeyin. Ee, ilkel bir e, yöntemle ısrarla Halil bu şekilde bir e, takoz sistemi kullandı ama burada denk gelmedi mi?
Yok, söküldü kanka da çıkmıyor. Dur bakayım bir. Uzunluğunu takacağız kardeşim.
Göstereyim. Şurada bir vida daha var arkadaşlar. Bunu zorlarsanız bunu kırarsınız. O yüzden dikkatli olun. Buradan yetişmedi matkap muhtemelen. Bir de değişik mi takmışlar?
Kanka tampon düşmüş biraz, vida yap takmışlar oraya.
Evet.
Çıktı mı?
Çıktı çıktı. O civata da çıktı herhalde.
Altta üç tane de civata kalacak bildiğim kadarıyla.
Yok, o civata
Oraya ayırdıktan sonra alttakileri alacağız.
çıktı çıktı. Bir dakika. Da davlumbazdakileri sökeceğiz kanka.
Şurada da bir tane davlumbazda iki tane daha vida var.
İki tane var. Ondan sökeceğiz.
Ver bana.
Şurada dursun ya.
Zaten gördüğün şey açtığında tekeri gözüküyor.
Tamam.
Tamam. Kurt alttakilere geçeceğiz ama.
En alta geçelim.
Görebiliyor musun kanka?
Aynen. Bir tane şurada var.
Üç tane daha. Mahallenin gençleri de burada. <laughs> Niye utandınız çocuklar? <laughs> Utandılar. Davlumbaz'daki vidaları sökeceğiz. Yeter.
Dönmüyor kanka.
Ortalık şenleniyor. <laughs> Evde denemeyiniz. Tırnağına dikkat et. Hah.
Şöyle gördün mü?
Aynen.
Çok basit.
Kanka fara dikkat et. Şimdi fardaki devre ayıracağız.
Yok, fazla sıkıntı değil kanka.
Çok düşürme.
O, o sallanmış.
Öteki tarafını açalım. Aynen.
Aynen çıktı.
Gelsin bakalım.
Dur ben.
Dur abi. Şuradan destek alalım.
Heh.
Bu fardaki şeyleri sökelim ki devreleri.
Tamam bir dakika.
Zorlama.
Bunu sökeyim ben.
Aynen. Şurada bak bir tane daha kablo var kanka. Sis farını. Onu da alacağız.
Tut sen kanka.
Tutuyorum ben.
Tamam.
Tırnağını nasıl kanka? Aynen.
Tamam.
Güzel.
Sök.
Bırakabiliriz güvenli bir şekilde. Evet. Tork anahtarının kafası büyük geldi. Bunu buraya uygun almıştım ama bu şasiye söküyor. Gerek yok. Ön panele söküyor. Bu buna büyük geldi arkadaşlar. Herhalde bu on üç değil mi bu? on üç, on bir, on iki olur diye düşünüyorum.
on üç, on dokuz ya da on lazım. Ama biz bunu da sökeceğiz kanka.
Biz şunun arkasıyla
Çözüm bizde bitmez. Şunu bak hemen.
çözer işi kanka. Hiç sıkıntı yok.
Hemen bunu da sökeceğiz kardeşim.
Sen onu bana ver, diğerini sök.
Şurada da var iki tane.
Farı tutan iki tane miymiş? Bir tane diye biliyorum ama.
Yok kanka, bir de şurada var.
Yok yok. Şuradakinin hepsini sökmeyeceğiz.
Yok, o bir tane kanka, evet.
Bir tanesini sökeceğiz.
O paneli tutuyor muhtemelen.
Hı hı. Bana, ben açayım oradan elle, sen diğerini al.
Tamam canım.
Ama kastırırsan açamıyorum. Hah, tamam.
Yok, bu da gayet oldu.
Dur şöyle videoyu da alalım orasını. Evet.
Kanka.
Buradan şeyi de al. Farın devresini.
Yok, şunu da şey yapacağız. Tamam.
Evet. Bu eski farımız. Bunun içinden sen hiçbir şey kullanmayacaksın. Ben sana şey demiştim. Bunu kullanalım kanka demiştim. Sen yenisini aldın. Bunu niye kullanmadık biz?
Kanka bu olmuyor oraya.
Sinyali.
Olmuyor. Yuvaya oturmuyor. Yenisini aldık o yüzden.
Yenisini aldık zaten kullanalım. Ben hani merak ediyorum. Belki bizim gibi takacak olan başkaları bunu hani kullanabilir diye dedim. Bu arada yağmur başlıyor ya, hızlı olmamız lazım.
Aynen. Hmm.
Şu alt tamponun davlumbazı içinden falan tutuyor ya. Daha böyle kolay sökülebilir hale getirseler iyiymiş. Aynen. Güzel. Şimdi bunu Halil ayarlamış. Sadece sinyal ampulünü takacağız. Duysun nerede?
Kanka yakayım bir. Ha.
Duysun takalım da öyle şey yapalım.
Tamam. Kanka şöyle bir ampul markası var. Nerede?
L E D herhalde değil mi o?
Mo- modelini söyleyeyim. Net led de. yirmi dört var. Tamam mı? Şöyle bir...
Bunu sinyal için değil mi kanka?
Aynen kanka. Sinyali buna uymuyor çünkü.
Şu kısma bağlayacağız.
Sinyal uymadığı için. Şimdi şu, şunları alıyorsun dostum. Bunu şöyle takıyorsun. Tamam mı?
Hı hı.
Sonra bu sinyalini böyle oturtuyorsun. Kapağını takıyorsun. Şöyle çevirdin mi H yedi kanka.
Kilitliyor. Bu takılmıştı. Diğerini takarken, H yedi ampulü takarken de xenonu takarken onu da çekeriz yerinde.
Evet. Hmm. Aynen. Onu da çekeriz.
Yağmur gelmeden hemen takalım şeyini.
Bu şöyle kanka.
Ben tutuyorum. Sen bir farı çalıştır. Çalışıyor mu bakalım. Sinyal de yak. Dörtlü yak direkt. Dörtlü yanıyor. Yanıyor. Okeydir. Kapat arabayı. Önce burayı oturttuk.
Tamam oldu kanka, oldu.
Vidasını bir şöyle koyalım. Sonra bu dişliyi oturtuyoruz.
Evet.
Bu kısa kaldı geldi ama.
Dur, tam geldi yani.
Tuttu mu dişini?
Tuttu.
Nerede senin bunu sıkıştırdığın şey? Al burada diğer vida.
Tamam kanka.
Onu sal.
Şimdi şöyle. Kanka şu büyük olan şu paneli takıyoruz. Çok iyi olmadı mı ya?
Güzel oldu kanka. Güle güle kullan.
Eyvallah.
Nasıl mutlusun değil mi? Kaç gündür bunu sayıklıyorsun. Hava yağmur yağma riskine karşı.
Vallahi beş aydır bekliyorum, yalan yok.
Üstü de sıkıştır aynı oranda.
Dur kanka, şunu şu jelatini bir sökelim.
Vay be, güzel durdu ha.
Tırnağını bir rayına oturtmam lazım. Biraz mesafeli kaldı ama. Ben onu.
İttireyim orayı, sıkıştır istersen.
Yok yok kanka. Şimdi şöyle
Oradan sıkarsan aşağı salmaz.
bir dakika.
Ne diyor çocuk? yüz bin değer kattı arabaya diyor. Çok değiştiriyor aurasını ya.
Evet.
Mercek far olayı. Mercek far olayı.
Ama araba gerçekten modelli gösterdi. Bak şimdi daha iyi oldu.
Aynen. Tamponu da ekleyince zaten o aradaki fark kapanır. Şimdi Xenon'u takacağız.
Kanka Proton H yedi.
H yedisi.
Aynen H yedi takıyoruz bunları. Kısa. Şunu önce şunu takacağız şöyle. Tamam mı?
Hı hı.
Pardon, ters oldu. Şöyle. Yuva.
Yerine oturttun.
Aynen. Şunu da şöyle taktık, bitti.
Sonra bu artı eksiye dikkat et. Orada yazıyor bak üstünde.
Değil mi? Onu kanka birazdan takınca anlarız.
Yanmayınca anlarız diyor.
Aynen, yanmayınca anlarız.
Ses edelim takmadan.
Artı sekizi var, ters takınca çalışmıyor.
Çalışıp çalışmadığına bakacağız da.
Bir dakika kanka. Müsaade. Şöyle yapsak.
Yuvalarını oturtup yapsak.
Sarı kısa yapmışlar ya.
Halil sonunda başardın kardeşim.
Aynen başladık kanka.
Sinyalimiz de yanıyor. Farımız da yanıyor. Şimdi montaj yapıp tamponu geri takacağız. Ama adım adım gideceğiz. Daha gündüz farları var. Hizası oldu mu? Ayarladım hizasını.
Bakacağız kanka şimdi. Tamam. Kanka sen bir yardımcı ol.
Diğer tarafı da aynı şekilde takıyorsunuz. Tut, hem tutup hem de gösteremedim. Buradan şu fardaki kısmı oturttuktan sonra iki kısmı da oturtuyorsunuz. Ondan sonra zaten şuralardan tuttuktan sonra buraları da vidalayacağız. Şimdi ince ayar yapıyor.
Tamam kanka, oturdu.
Heh. Halil halletti şu anda. Aynen. Bu tarafı da ayarlayalım. Bu da oturdu zaten ya şu anda. Tırnağını.
O da oturdu oturdu. Onu birazdan sıkınca oturur o.
İşte bu. Yandı yandı. Güzel duruyor baksana. Valla uğraştığımıza değil ha kanka. Ben sana ama ne diyorum? İlk başta şu arabada değiştireceğin şey far olsun demedim mi?
Aynen ya. Far, far çok kötü. İnanılmaz kötü.
Evet, bir de özel bizim özel üretim yeşil Fiat. <laughs> Rengi kaymaktan yeşile dönmüş.
<laughs> Güneşten soldu.
Onları değiştireceğiz.
Orijinal ama.
Son rötuşlar, son.
Şimdi ellerine sağlık. İzlemesi bile keyifliydi.
Çok güzel oldu ama.
Çok güzel oldu. Güle güle güzel günlerde kullan. Kazasız belasız.
Dörtlü de yapayım.
Dörtlü yak aynen bir bakalım. Maşallah. Kanka tekrardan maşallah diyorum. Yani baştan sona nasıl sökülür, nasıl takılır e, anlatmaya çalıştık.
Amatörce oldu ama.
Biraz tabii ki yani evde denemeyin <laughs> derler ya. Yani biz amatörce biraz işlem yaptık. Ee, siz gerekli önlemler alıp daha profesyonel yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Sadece bilgi olsun diye nasıl yapılıyor. Biraz Halil'le ellerinden böyle işler geldiği için denemek istedi. Teşekkür ediyorum. Bize eşlik ettiğin için videoda Halil'cim güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum.
Ne demek, ne demek. Beraber sen de yardımcı oldun. Taktik.
Ben sadece yönlendirdim kanka, ne yaptım?
Estağfurullah.
Senin çıraklığını yaptık. Teşekkür ederiz tekrardan. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.